Bu videoda Enyaq RS dünyasına yakından bakıyoruz. O kadar başarılı bir model oldu ki son dönemde Almanya'da Tesla Model Y'yi geçti satış açısından. Şurada gerçek hava girişlerini görüyorsunuz. Sağ ve solda aerodinamiği bir hayli arttırıyor. Performanslı bir otomobil. Onu durdurabilmek için burada çift kaliperli frenler de yer alıyor. Hızlı bir otomobil ve şarjda hızlı. 185 kW'a kadar hızlı şarjı destekliyor burada. Şöyle bir detay daha var tabii. Arka tarafa buradan şunu kapattıktan sonra da yine erişebiliyoruz. Bu da güzel bir detay olmuş. 250 kW yani 340 beygirlik bir güç ve 545 Nm'lik oldukça iyi bir torka sahip. Gerçekten performanslı bir otomobil. Bir dezavantajı 180 km saatle sınırlandırılmış hızı. Bir elektrikli otomobilin performanslı ve daha sportif versiyonuna daha fazla para ödemeye hazır mıyız? Çok yeni bir alan ama sanırım zamanla alışacağız. İşte bu videoda hem Enyaq'a hem de onun üzerinden geliştirilmiş Enyaq RS ve Enyaq RS Coupe'ye yakından bakacağız. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız. Kemerlerinizi bağlayın. Bu videoda Enyaq RS dünyasına yakından bakıyoruz. Ve işte bugün Çekya'da, hatta Skoda'nın başkenti diyebileceğimiz Mlada Boleslav'da Skoda'nın yeni Enyaq'ın yani elektrikli otomobilin RS serisine, RS rozeti takılmış haline yakından inceleyeceğiz. Enyaq'la ilgili kısa bir bilgi vereyim. Mayıs ayında siz bu videoyu izlediğinizde normal versiyonlar Türkiye'de satışa çıkmış olacak. Enyaq 2020 yılında ilk kez yollara çıktı ve 2025 yılının başında makyajlandı. Hatta o kadar başarılı bir model oldu ki son dönemde Almanya'da Tesla Model Y'yi geçti satış açısından. Kendisi Volkswagen'in MEB platformunda üretilen bir otomobil. Audi 4 e-tron'la aynı platformu paylaşıyor. Kodiaq'tan biraz küçük ama gayet de iyi boyut açısından, ona birazdan geleceğiz ve biz de bugün burada yeni Enyaq'ın makyajlı halinin RS versiyonuna bakacağız. Hem de Enyaq'a bakmış olacağız bununla birlikte. Şimdi burada ilk farklılar neler? Bir kere şu yeşil renk var. Buna mamba yeşili diyorlar ve RS versiyonu özel bir renk bu ve gerçekten de çok güzel duruyor. Çok sportif duruyor. Burada birkaç farklı değişiklik var. Otomobilin birçok yerinde RS'e özgü standart donanımlar ve değişiklikler var ama buradaki ilk göze çarpan değişiklikler şuradaki ışık barı. Gördüğünüz bu ışık barı şuradan gündüz ledlerinden başlayıp şu bölümü komple saran ışık barı RS versiyonlarda standart olarak geliyor. Tabi burada Skoda'nın tek tek dediği öndeki yeni tasarım dili de var. Buradaki işte kameraları, radarları hepsini bu parçanın arkasına saklıyor Skoda. Yine ön tarafta siyah, gördüğünüz gibi Skoda logosunu görüyoruz. Bu siyah detayları yan aynalarda, yine üst taraftaki tavan barında görüyoruz. Buradaki siyah çıkartmaları. Burada farklı olarak ne var derseniz aşağı tarafta panjurda, ön ızgarada şöyle gördüğünüz gibi bu versiyona, yine RS versiyona özgü bir değişiklik, bir tasarım detayı da var. Buradaki çizgiler zaten o RS'in logosunu, amblemini de taşıyor. Burada gerçekten sportif ve iyi bir görünüme kavuşturmuş RS'e. Ben gerçekten ilk görüşte çok beğendim. Özellikle bu renkle beraber. Onunla beraber işte Matrix LED farlarımız var. Bu versiyonda yine standart olarak gelen farlar. Yine şurada iki tane çıkıntımız var. Şurada gerçek Hava girişlerini görüyorsunuz. Sağ ve solda aerodinamiği bir hayli arttırıyor. Ön tarafta söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi isterseniz yavaş yavaş yan tarafa geçelim. Şimdi uzunluklardan bahsedelim kısaca. 4658 mm'lik bir uzunluk ve 1623 mm'lik bir aks mesafesi var. Şimdi burada sürtünme katsayısı 0.25. Kupede birazdan ona da bakarız. 0.23'lük bir sürtünme katsayısı var ama yan profilde de yine o RS detaylarını, özellikle şu camların siyah çerçevelerini ve buradaki tavan barlarının RS detaylarında öne çıktığını görüyoruz. Buradaki en büyük değişikliklerden bir tanesi şuradaki RS logosu. Gayet güzel bir rozet olarak burada karşımıza çıkıyor ve buradaki 21 inçlik devasa jant lastik seçenekleri. Burada gerçekten oldukça büyük bir jant lastik seçeneği var. Şöyle yanına da geleyim hatta. Bunlar da Türkiye'de RS versiyonla standart olarak gelecek parçalardan bir tanesi olacak. Tabii ki buradaki tüm sistemi, yani bu performanslı bir otomobil, onu durdurabilmek için burada çift kaliperli frenler de yer alıyor. Tabii ki şu an buradaki kapalı şeyden dolayı göremiyoruz bunu ama gerçekten hızlı gittiği kadar ki 5.4 saniye 0-100'ü iyi de duran bir otomobil olmuş. Şurada da küçük bir, bakın güzel bir detay daha bulunuyor. Şimdi isterseniz yavaş yavaş arkaya doğru geçelim. Şöyle arka tarafa geldiğimizde otomobilin arkasında da, hani ön tarafta olmasa bile arkasında da yine güzel sportif detaylar olduğunu görüyoruz. Bunlardan ilki tabii ki yine RS versiyonu özgü arka tamponlar. Buradaki siyah parlak detaylarla birlikte güzel duruyor. Özellikle şuradaki led şerit de bir hayli sportiflik katmış tabii ki şuradaki çıkıntıyla beraber. Burada da yine Skoda yazılarının ve Enyaq yazılarının buradaki yeşil rengin üzerine siyah kullanıldığını görüyoruz. Bu da güzel bir detay olmuş. Yine burada küçük bir spoilerımız var. Buradaki spoiler mat siyah kullanılmış ve köpek balığı da antenimiz var. Üçüncü fren lambamız ise burada yer alıyor arkadaşlar. Bir de bagaja bakalım isterseniz, çok küçük. Şöyle açalım ve bagajı da size hatırlatayım. Bagaja baktığımızda burada 585 litrelik oldukça geniş ve iyi bir bagaj alanı bulunuyor. Bakalım burada ne varmış? Bir tane pandizotumuz var şu şekilde ve şarj kablolarımızı koymak için de aşağı tarafta bir alan daha bulunuyor. Elektrikli açılıp kapanan bir bagaj kapağımız var. Hemen buradan bastığımızda rahat bir şekilde kapatabiliyoruz Enyaq RS'in bagajını. Ve tabii ülkemizde olduğu gibi yani iki farklı seçenekte satışa sunuluyor Enyaq. Enyaq normal Enyaq SUV ve Enyaq Coupe olmak üzere. Coupe versiyonunda RS versiyonu var ve bence gerçekten SUV'ye göre özellikle arka taraftan çok daha iyi durduğunu söyleyebiliriz. Burada 0.23'lük bir sürtünme katsayısı var. Arka taraftaki yaşam alanı SUV'ye göre biraz daha düşük ama gayet güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim Enyaq RS Coupe'nin de. İsterseniz bunda bir bagajına bakalım. Bu arada bu renk de özel bir gri renk ve gerçekten yani zaten Skoda'nın ürün gamında olan bir renk Enyaq'ın ve gerçekten bu otomobile güzel şık bir hava katmış. Bunun da bagajına bakalım isterseniz. Şöyle açtığımızda orada 585 litrelik bir bagaj alanı vardı. Buradaki bagaj alanının ona göre biraz daha küçük ve dar olduğunu söyleyebiliriz ama yine 500 litreler seviyesinde güzel bir bagaj da var burada. Tabii ki arka cam bagaj kapağıyla birlikte açılıyor ve burada da elektrikli bagajımız bulunuyor. Bunu da kapattığımızda şöyle bir görüntü elde edebiliyoruz.
Ne yalan söyleyeyim, ben bunun yeşil versiyonunu hayal ettiğimde hani çok daha tercih edilebilir buldum en azından sportif versiyon, yani RS versiyonlar için. Şimdi bu otomobil yani Enyaq RS normal Enyaq'a göre 40 beygir daha güçlü. Yaklaşık 95 Nm daha fazla torka sahip ve 1.1 saniye daha hızlı. Otomobilin altında net 79 kWh'lik kullanılabilir pil paketi var. Tabii ki hızlı şarj, yani çok da hızlı diğer Enyaq'a göre şarj açısından hızlı bir otomobil ve şarj da hızlı. 185 kW'a kadar hızlı şarjı destekliyor burada. Hızlı akımda, normal akımda 11 kW'a kadar şarjı destekliyor. Hızlı şarjda yani %10'dan %80'e yaklaşık 26 dakikada şarj olabiliyor. Bu arada 79 kWh'lik pil paketi de burada bize 560 km menzil veriyor SUV versiyonda. Kupe versiyonda ise 570 kilometrelik kağıt üzerinde menzili bulunuyor. Ve tabii ki hızı, otomobil 5.4 saniyede 0-100 hızlanmasını gerçekleştirebiliyor. Bu da gerçekten çok iyi bir değer ve dediğim gibi güç olarak da 250 kW, yani 340 beygirlik bir güç ve 545 Nm'lik oldukça iyi bir torka sahip, gerçekten performanslı bir otomobil. Bir dezavantajı 180 km saatle sınırlandırılmış hızı. Keşke bu hızı da böyle bir 200-210'larda görebilseydik en azından RS versiyonunda, bunu söyleyebilirim. Tabii ki Enyaq'ın arkasına da bir bakalım. Ben de ilk defa bir Enyaq'ın arka kısmına oturdum. Tabii ki arkada RS'te normal Enyaq arasında pek bir fark yok aslında. Buradaki diz mesafemiz gayet iyi. Benim boyum 1.68 ve gördüğünüz gibi gayet iyi bir diz mesafem ve baş mesafem var. Tabii ki cam tavan da var bu otomobilde. Bununla beraber buradaki koltuklar, işte şuradaki detaylar, bu gördüğünüz yeşil detaylar ve buradaki mikrofiber koltuklar otomobilin iki farklı iç donanım seçeneğine göre değişiyor. Yeşil otomobilde lounge, gri kupe otomobilde de suite donanım seçeneği var içeride. Koltuklar değişiyor. Birkaç ufak detay var tabii. Buradaki lounge olan gayet rahat, güzel bir koltuğunuz var. Şurada kafalıklarınız da gayet iyi gözüküyor. Yine Skoda'nın o Simply Clever ismini verdiği güzel detaylar da var. Arka tarafta başka ne görüyoruz derseniz burada bir otomatik klimamız ve koltuk ısıtma seçeneğimiz var 3 kademeli olarak. Yine 2 tane havalandırma menfezi ve aşağı tarafta 2 tane Type-C çıkışı bulunuyor. Tabi burada bir tane ortada kol dayamamız da var. Ve gayet beğendiğim bir kol dayama Skoda'larda. Burada iki tane bardaklığımız var ve bardakların dökülmemesi için şuradaki alanın daha yüksek olduğunu görüyoruz ve burada tabletimizi, telefonumuzu koyabileceğimiz bir alan daha bulunuyor. Yani arka tarafta gayet iyi, her şey yerli yolunda. Bir de şöyle bir detay daha var tabii. Arka tarafa buradan şunu kapattıktan sonra da yine erişebiliyoruz. Bu da güzel bir detay olmuş Enyaq için. Dediğimiz gibi bu lounge donanıma, yani içeride lounge donanım özelliklerine sahip bir otomobil. Bu arada otomobilin sportif detaylarıyla ilgili birkaç bilgi vereyim. Burada spor süspansiyon sistemi, işte çift kaliperli frenler var. Aynı zamanda birkaç sürüş modunda da yine RS özelliklerini görüyoruz. İçinde bulunduğum suite'de neler var derseniz şöyle güzel lime yeşil güzel detaylar var. Hem buradaki ön sportif koltuklarda ki bu koltuklarda bel destekli ve gayet İyi bir şekilde otomatik, yine aynı şekilde standart bir şekilde geliyor ve buradaki kafalıklarla beraber ön taraftaki koltukların oldukça güzel ve rahat göründüğünü söyleyebiliriz. Buradaki diğer detaylar ve Enyaq'tan hatırladığımız detayları da anlatmak istiyorum. Buradaki direksiyon üzerindeki detay daha böyle etli güzel bir direksiyon olduğunu görüyoruz. Enyaq'ta biraz daha inceydi normal versiyonda ama burada daha etli, yine kenarda dikişli direksiyonları görüyoruz. Burada yine bir RS logomuz var direksiyonun hemen altında. Enyaq'a göre veya Elroq'a göre bunun direksiyonu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ele daha iyi oturuyor. Küçük bir dijital gösterge ekranımız var. Yan tarafta 13 inç boyutlarında büyük bir multimedya ekranımız var. Yine burada alkantara detaylar ve yine renkli güzel, işte bu donanıma, Lounge'a özel güzel dikişler bulunuyor. Başka ne anlatabilirim diye bakıyorum burada. Yine burada kolumu dayadığım orta konsoldaki alan da alkantara detaylar ve bu da biliyorsunuz ayarlanabilir şekilde. Ön tarafta iki tane kablosuz şarj alanımız var. İki Type-C çıkışı, iki tane bardaklık ve ortadaki alanımız aynı şekilde buradaki setup. Şuradan baktığımda birazdan detaylarını çekerim. RS modele özgü ne var diye çok bir şey yok diyebilirim. Bunun zaten detaylarını çekerim. Şimdi isterseniz kapanışa geçelim ve bitirelim. Ve evet, yeni Enyaq RS ve Enyaq RS Coupe'den ilk izlenimlerim bunlardı. Otomobil dediğim gibi 2026 yılında ülkemizde satışa sunulacak. Şu anki vergi sistemiyle muhtemelen %60'lık ÖTV diliminde, yani birazcık dezavantajlı ÖTV diliminde yer alacak. Ama hem sportif tasarımı hem de 5.4 saniyelik 0 yüzüyle gerçekten de ilgi çekici güzel bir otomobil olacak. Özellikle şu renkle birlikte. Peki siz ne diyorsunuz? Videonun başında sorduğum soruyu tekrardan sormak istiyorum. Performanslı ve sportif bir otomobile biraz daha yüksek paralar vermeye hazır mısınız? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Daha çok otomobil videosu için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.